Galatasaray'ımız Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek. Büyük Galatasaray taraftarı Kadıköy'e gidiyor sevgili izleyenler. İşte Rams Park'ta taraftarlarımız buradaki otobüslere yavaş yavaş geçecekler. yirmi sekiz otobüs, dört de yedek otobüsle birlikte Galatasaray taraftarı Kadıköy'e gidiyor. iki bin yetmiş dokuz taraftarımız bugün takımımızı destekleyecek. İşte takımımızın taraftarı sevgili izleyenler. Yurdun farklı noktalarından gelen pek çok taraftar takımımızı destekleyecek. Galatasaray taraftarları saat yirmi kırk beşte Ülker Stadyumunda takımımızı desteklemek üzere deplasmana gidiyoruz. Daha önce üç bir kazanmıştık biliyorsunuz ki takımımız Fenerbahçe'yi mağlup etmişti ligde ilk yarıda Kadıköy'de oynanan derbide üç bir takımımız kazanmıştı. İç sahada sıfır sıfır berabere kalmıştık. Şimdi Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray'ımız Fenerbahçe deplasmanına çıkacak sevgili izleyenler. Her zaman her yerde en büyük cimbom sesleri. Her zaman olduğu gibi Büyük Galatasaray taraftarı Rams Park'ta birleşti. Burada bir araya geldiler. iki bin yetmiş dokuz taraftar sevgili izleyenler. Buradaki kontrolleri yapıldı. Pasolikleri, kartları kontrol edildi. Biletleri kontrol edildi. Şimdi buradaki görevli araçlarına gidecekler. Yaklaşık olarak yirmi sekiz otobüs, dört yedek otobüsle birlikte otuz iki otobüsle birlikte Kadıköy deplasmanına gidiyoruz. iki bin yetmiş dokuz taraftar bugün Galatasaray'ımızı destekleyecek. Galatasaray taraftarı görüyorsunuz, çiftler, arkadaş grupları, Ultraslan Bursa'yı görüyorsunuz. Ultraslan Bursa. İşte harika görüntüler. Maskeli taraftarımız burada. Ultraslan Bursa. Kaç kaç biter?
Allah'ın izniyle biz alacağız maçı.
İşte Bursa bu maçı alacağız diyor sevgili izleyenler. Kaç kaç biter?
Bu akşam üç sıfır inşallah bizimdir maç.
Kim atar golü?
Osimhen, ee, ondan sonra Barış, Mertens.
İnşallah öyle olur. Taraftarlarımız galibiyetten emin sevgili izleyenler. Büyük Galatasaray taraftarı.
Harika görüntüler, harika isimler sevgili izleyenler. Ultraslan Bartın, Lüleburgaz, Gölcük, Kocaeli, işte Bilecik, Alanya, az önce söylediğim gibi Baba Eski, yurdun pek çok noktasından Galatasaray taraftarı burada. Ultraslan Gebze, Ultraslan Dilovası sevgili izleyenler, pek çok taraftarlarımız burada Kadıköy deplasmanına gidiyor. İşte Ultraslan Dilovası. Ultraslan Konya geliyor. Ultraslan Konya'da takımımızı desteklemek üzere Kadıköy'e gidiyor sevgili izleyenler. Minik taraftarlar da burada. Minik taraftarlar da gidiyor. İşte el sallıyor bizlere. Büyük Galatasaray taraftarı gerçekten ateşli bir şekilde bugün tribünde yerlerini alacaklar. Gerçekten de maç öncesinde tüm enerjilerini burada yansıtıyorlar. Şimdi tribüne gidip orada da takımımızla birlikte destek verecekler. Kaç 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 biter? Kaç kaç?
üç sıfır Galatasaray.
üç sıfır Galatasaray diyor işte. Bugün üç sıfır yorumları var. Şampiyon Cimbom.
Söke söke takacağız bu sene.
Beşinci yıldız için.
Evet, beşinci yıldız için. Kupayı da alacağız.
İnşallah.
Türkiye Kupası'nı da alacağız.
İnşallah çifte kupa olsun. İşte Galatasaray taraftarı. Nasıl bir maç olur?
Bugün Kadıköy'ü yıkacağız.
Kaç kaç biter?
Ben bu zaman iki bin on sekizden beri bütün deplasmanlara gidiyorum. Hiç mağlubiyetim yok. Her gittiğim maçta yendik. Bu sefer de onun için gidiyoruz.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kazanalım. Galatasaray taraftarı işte fotoğrafını da veriyor sevgili izleyenler. Görüyorsunuz taraftarlarımız büyük Galatasaray taraftarı. Biraz dinleyelim. Sabah saatlerinden itibaren Rams Park'ta toplandı iki bin yetmiş dokuz taraftar. Burada sabahtan itibaren geldiler, kahvaltılarını yaptılar. Ardından tribüne gitmek için işte şu ana dek bekleyişlerini sürdürdüler. Bu sürdürüşleri az önce kapıların açılmasıyla, kontrollerin yapılmasıyla birlikte şimdi otobüslere gidiyor taraftarımız. Buradan kontrolü yapılan taraftarlar Kadıköy'de bir bilet kontrolü daha yaşayacaklar ve ardından tribünde yerleri alacaklar. Taraftarlarımız, taraftarlarımız maça gidiyor.
Hemen geçiyoruz.
Kaç kaç biter, nasıl biter maç?
üç sıfır olur, bizim olur. Uzatma falan yok. Bu işi bugün bitiriyoruz.
İnşallah.
İşte Galatasaray taraftarları galibiyetten emin sevgili izleyenler. Galibiyetten emin. Galatasaray taraftarları sevgili izleyenler marşlarla birlikte gidiyor. Görüyorsunuz Galatasaray taraftarları sevgili izleyenler galibiyetten çok emin. Bugün uzatmaya da gitmeden bu maçı kazanacağız diyorlar. Abi nasıl maç biter? Hemen sizden alalım. Nasıl bir tribün görürüz bugün?
Öncelikle Galatasaray tribünü Ultra Aslan her zaman olduğu gibi doksan dakika skor ne olursa olsun yine mücadelemizi vereceğiz. Bugün ben öncelikle beraberlik sonrası uzatmada yeneceğimizi düşünüyorum.
Sen abi.
Ben inşallah doksan dakika sonunda alacağımızı düşünüyorum. Sonuçta bir kaza oldu Beşiktaş maçı, onu unuttuk. Şimdi Fenerbahçe'yi yenip inşallah tur atlayacağız.
Abi boğazları patlatalım.
Kesinlikle sonuna kadar, ölene kadar.
Sağ ol, teşekkürler. Evet, Galatasaray taraftarları Galatasaray tribünlerinden bilinen isimler Sedat ve Vedat ikizler tribünde yerlerini alacak onlar da. Onlar da gidiyor. İşte Galatasaray taraftarları el sallıyor sevgili izleyenler. Galatasaray taraftarları birazdan gidecekler ve orada da tabii takımımızı destekleyecekler. İşte yumruklar havada Galatasaray taraftarları galibiyet için gidiyor artık yavaş yavaş. Otobüslerdeki yerlerini alacak taraftarlarımız. İşte Kadıköy hatırası. İşte o da gidiyor. Galatasaray taraftarları Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final mücadelesinde yirmi kırk beşte başlayacak mücadelede takımımızı destekleyecek. Evet, uzaklardan ben de Siirt'ten gelen taraftarları gördüm. Nasıl bir karşılaşma biter? Şöyle kameraya.
Hedefimiz galibiyet. Kesinlikle kazanacağımıza da inanıyoruz. Takımımıza güveniyoruz. Siirt'ten geldik buraya kadar.
Şampiyon Cimbom! Kaç kaç biter?
üç bir. beş yıl önce de maça gelmiştim Kadıköy'e. O maçta üç bir bitmişti. Kazanmıştık. Bugün de üç bir kazanacağımıza inanıyoruz.
Hadi bakalım, uğurlu olsun. Sağ olun. Hadi. Siirt'ten gelen taraftarlar, az önce söylediğim gibi yurt içinden, yurt dışından pek çok ultraslan, pek çok sarı kırmızılı Galatasaray taraftarını burada görüyoruz. Hepsi tribündeki yerlerini alacak sevgili izleyenler.
Bu sezon üçüncü karşılaşma olacak. İki takım arasında ilk maçı ligde Galatasaray ilk yarıda Kadıköy'de üç bir kazanmıştı. Ardından iç sahada sıfır sıfır berabere kaldık ve şimdi Türkiye Kupası'nda üçüncü maça çıkacak iki ekip. on yedi yıl sonra Kadıköy'de Türkiye Kupası maçına çıkıyor Galatasaray. Bu da önemli bir anekdot sevgili izleyenler. Taraftarlarımız artık yavaş yavaş yerlerini doldurdu. Yavaş yavaş tribüne gidecekler ve orada yerini alacaklar.
Tüm haksızlıklara rağmen şampiyonuz.
Evet, Galatasaray taraftarı Kadıköy'de galibiyet için gidiyor sevgili izleyenler. Artık yavaş yavaş ben de bakıyorum, tüm taraftarlar da yerlerini aldı gibi. Gidişlerini de vermek istiyoruz tabii. Onların şöyle arkaya doğru gelelim. Arkaya doğru gelelim Sedat. Polis arkadaşlarımıza da onların görevini yapmasına engel olmayalım. Artık yavaş yavaş tüm taraftarlarımız girdi. İşte yönetim kurulu üyelerimizi de görüyorum. Az önce Timur Kuban buradaydı. Şimdi de Bora Bahçetepe ve Ömer Sarıgül taraftarlarımızla birlikte sevgili kameraman arkadaşım Sedat Kutluay bu görüntüleri sizlere canlı olarak aktarıyor sevgili izleyenler. Bora Bey de burada, canlı yayındayız Bora Bey. İnşallah güzel bir galibiyetle buraya döneriz. Nasıl bir taraftar yoğunluğu var, neler söylersiniz?
Biletlerimizin tamamı satıldı. Galatasaray ne istiyorsa alır. Galatasaray Mayıs'lara giriyoruz. Mayıs'lara giderken eli boş çıkmaz. Biz inançlıyız. Takımımıza, antrenörümüze, hepsine, herkese güveniyoruz. Biz istediğimizi almaya gidiyoruz. Alacağız, döneceğiz.
İnşallah sezonu iki kupayla tamamlayacağız.
İnşallah, inşallah.
Çok sağ olun.
Beşinci yıldız, yirmi beşinci şampiyonluk bizim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun efendim. Bora Bahçetepe ile birlikteydik sevgili izleyenler. Galibiyetten eminiz. Beşinci yıldız, yirmi beşinci şampiyonluk, çifte kupalı bir sezon olsun. Galatasaray taraftarları burada otuz iki otobüsü doldurdu. otuz iki otobüsle birlikte otuz iki otobüsle birlikte iki bin yetmiş dokuz taraftar burada takımımızı destekliyor.
Birazdan otobüsler gidecek. İşte otobüsler tıklım tıklım dolu sevgili izleyenler. İşte görüyorsunuz, az önce de röportaj yaptığımız isimler de burada. Her otobüste birer numara var. Birazdan bu otobüsler Kadıköy'e doğru gidecek. Kadıköy'deki deplasman tribünü dolacak. Sarı kırmızı taraftarlarımız Galatasaray'ımızı Ziraat Türkiye Kupası'nda desteklemek üzere maçın başından sonuna dek adeta az önce de söylediğimiz gibi boğazlarını patlatacaklar ve sahadaki on bir aslan tribündeki iki bin yetmiş dokuz aslanla birlikte bu maçı alıp geri Rams Park'a geri gelecek. Artık hazırız. Birazdan işaret verilecek ve bu işaretle birlikte tribünde yerlerini almak üzere Kadıköy'e yolculuk başlayacak. İşte her otobüste tribünden taraftarlarımız, Ultra Aslan şu an tribünde. Birazdan bu otobüsler camlarına vura vura marşlarla Avrupa yakasından Asya'ya geçecek. Ultra Aslan Hell görüyorsunuz orada bir atkı. Evet, bir Galatasaray taraftarı grubu daha geliyor. Galatasaray taraftarları, tüm taraftarları tribünde e, Rams Park'tan aşağıya doğru, yani bu otobüslerin olduğu bölgeye doğru polisler indirdi sevgili izleyenler. Münferit olarak girişler olmayacak. Kimse kendi başına Kadıköy'e gidemeyecek, misafir tribününe giremeyecek. Galatasaray taraftarları sadece Rams Park'tan buraya gidebilir. Rams Park'tan yapılan bu organizasyonla birlikte tribüne girebilecekler. Bekleyişimiz sürüyor. Sevgili Galatasaray taraftarları, Tabii biz de canlı olarak Galatasaray Televizyonu YouTube kanalı olarak bu anları sizlerle buluşturuyoruz sevgili izleyenler. Yayını beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyenler. Günün programını da ben sizlere aktarmak istiyorum. Derbi heyecanı için. Saat on dokuz otuzda maça doğru programı olacak Galatasaray Televizyonu ekranlarında. Melisa Çizmeci'nin konuğu Burak Dilmen olacak sevgili izleyenler. yirmi iki kırk beşte maçın ardından başlayacak ve Galatasaray'ın galibiyetini, ki böyle söylemek istiyorum, Galatasaray'ın galibiyetini en özel detaylarla sizlere aktaracağız. Galatasaraylı futbolcularımızın açıklamalarını an be an sizlerle buluşturacağız sevgili izleyenler. Tabii yayından ayrılma, ayrılmayın çünkü burada taraftarları biz uğurlayacağız. Kadıköy'de diğer ekibimiz kameraman Ali Zenler ve muhabir, muhabir Merve Ergü ile taraftarlarımızın gelişini de sizlere yansıtacağız. Artık merdivenden, az önce görüntülerini verdiğimiz merdivenden artık taraftarlar az bir şekilde kaldı. Son kontroller yapılıyor. Bu son kontrollerin ardından tüm otobüsler dolacak. Az önce de söylediğim gibi iki bin yetmiş dokuz taraftar otuz iki otobüsle Kadıköy'e gidecek sevgili izleyenler. Taraftarlarımız az önce yaptığımız röportajlarda galibiyetten oldukça emin. üç sıfırlık yorumlar vardı. üç sıfır bu maçı kazanacağımızı düşünüyor taraftarlarımız sevgili izleyenler. Üçlü sıra halinde otobüsler sıralandı. Rams Park'ta Büyük Galatasaray taraftarlarını uğurlamak üzere bekliyoruz.
on yedi yıl sonra Kadıköy'de Türkiye Kupası maçına çıkacak Galatasaray. Sarı lacivertlilerle sarı kırmızıları Kadıköy'de Türkiye Kupası maçında buluşturan son mücadele üç Şubat iki bin sekizde oynandı sevgili izleyenler. O sezon çift maç usulüne göre oynanan eşleşmede taraflar Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda golsüz berabere kalırken, kalırken Ali Sami Yen'de iki birlik skorla kazanan Galatasaray adını yarı finale yazdırmıştı. Kupada ise son olarak iki bin on beş iki bin on altı sezonu finalinde karşı karşıya geldik rakip takımla ve Gal- Antalya'daki finalde Galatasaray'ımız bir sıfırlık sonuçla kupanın sahibi olmuştu. Umarız ki bu istatistikler devam eder ve Galatasaray'ımız galibiyetlerine bir galibiyet daha ekler. Ve final yolunda rakibimizi eleyerek yolumuza devam edebiliriz sevgili izleyenler. Kazanan takım da Konyaspor'la yarı final mücadelesine çıkacak. Soğuk bir hava var. Şu an on bir derece sevgili seyirciler. Ancak içimizi ısıtan görüntü Galatasaray taraftarlarının sarı kırmızılı futbol takımımızı destekleyeceği anlar olacak. Ateşi Ülker Stadyumunda yakmak üzere gidiyoruz. Artık geriye doğru baktığım zaman hiçbir Galatasaray taraftarının kalmadığını görüyorum. Son kontroller yapılacak. Otobüsler çalıştı sevgili izleyenler. Bir taraftarımız var. Bir taraftarımız şimdi gidiyor. Otobüste yerini alacak. Son olarak Haydi Cimbom, haydi Galatasaray taraftarı diyoruz. doksan dakika boyunca umuyoruz ki destekleyeceğimiz takımımız doksan dakika sonunda galibiyeti elde eder. Veriler Galatasaray lehine. Sevgili izleyenler, az önce de söylediğim gibi on yedi yıl sonra Kadıköy'de karşılaşacağız ve iki bin sekizde yapılan son Türkiye Kupası maçında Saraçoğlu'nda golsüz berabere kalındı. Ali Sami Yen'de iki birlik skorla Galatasaray kazandı. Kupada son olarak iki bin on beş iki bin on altı sezonu finalinde karşı karşıya geldi iki takım. Antalya'daki finalde Galatasaray bir sıfırlık sonuçla kupanın sahibi oldu. Maçı hakem Cihan Aydın yönetecek. Cihan Aydın'ın yardımcılıklarını Deniz Caner Özaral ve Volkan Narinç yapacak. Dördüncü hakem Burak Bakkan olacak. Alman Pascal Müller V A R olarak görev yapacak bu karşılaşmada sevgili seyirciler. yirmi sekiz otobüs, dört de yedek otobüsle toplam otuz iki otobüs Kadıköy'e gidecek. iki bin yetmiş dokuz taraftar burada takımımızı destekleyecek. Evet, Büyük Galatasaray taraftarı yola çıktı sevgili seyirciler Rams Park'tan. İşaret geldi. Kadıköy'e doğru gidiyoruz. İşte birinci otobüsle birlikte Galatasaray taraftarı. İşte görüntüler. Canlı canlı ekranlarınıza sevgili kameraman arkadaşım Sedat Kutlay getiriyor. İşte kalpler, işte Galatasaray taraftarı. Az önce de söylediğim gibi alemin kralı geliyor. Sesleri Ülker Stadyumunda olacak. Ultra Aslan Silopi yurdun dört bir yanından, ayrıca, ayrıca, e, ayrıca yurt dışından pek çok taraftarla konuştuk. Almanya'dan çok fazla taraftar var. Minik taraftarlar da deplasmana gidiyor. Ülker Stadyumuna gidiyor. Kadın, erkek, genç, yaşlı tüm taraftarlarımız Ülker Stadyumuna, Kadıköy'e gidiyor. İşte iki numara. İki numarayla taraftarlarımız.
Kadıköy'e doğru yolculuk başladı. El sallıyor taraftarlarımız. dört numarada gitti. Şimdi beş numara gidiyor. Ultra Aslan destekliyor. İşte taraftarlarımız, işte Galatasaray taraftarı. İşte Galatasaray taraftarı sevgili izleyenler. on numara gidiyor. Görüyorsunuz taraftarlarımız gerçekten de maç öncesinde ateşli bir şekilde Melo formasıyla gidiyor. Melo formasıyla Kadıköy'e özel hazırlanmış taraftarlarımız alkışlar eşliğinde desteklerle gidiyor Galatasaray taraftarı. İşte Icardi'ler, Osimhen'ler tüm gol sevinçlerini yapıyor taraftarlar. İşte Ultra Aslan, sarı kırmızı formalı tüm taraftarlarımız sevgili izleyenler. on yedi numaralı forma, on yedi numaralı otobüs sevgili seyirciler, düzeltiyorum. Büyük Galatasaray taraftarı Kadıköy'e gidiyor. Tabii Süper Chat'ten de destek veriyor taraftarlarımız bizlere. Karanlıkta ışıksın cimbomum yazmış Derin G S Yapı. Teşekkür ederiz desteği için. Yerine sevemem yorumunu eklemiş. Bakalım Galatasaray'ımız taraftarlarımızla birlikte bu galibiyeti alacak. Bizim inancımız bu yönde, kazanmak istiyoruz. Taraftarlarımızla birlikte galibiyeti kutlamak istiyoruz.
Tabii burada çevik kuvvet ve spor polisi de gerçekten önemli işler yapıyor sevgili izleyenler. Tüm kontrolleri sağladılar. Kontroller yapıldı. İşte Ultra Aslan gidiyor. Safranbolu, Bartın, bu atkıları gördüm az önce. El sallıyor taraftarlarımız. yirmi altı numaralı otobüs şu an gitti. yirmi dokuz geliyor. Üçlü sıra halinde otobüsler sıralanmıştı. Dört tane de yedek otobüs vardı sevgili izleyenler. Bunlarla birlikte görevde bitecek. Artık arkaya doğru da bakıyorum. Bir otobüs daha kaldı. Yaklaşık olarak son geç kalan taraftarlar var tabii bunda. Burada onlar da maça maçı kaçırmamak için koşa koşa o yedek dediğim yedek otobüslere gittiler. Tüm otobüsleri uğurlayalım. Son otobüsü de uğurlayalım. Ardından yayına da son vereceğiz sevgili izleyenler. Dediğim gibi birazdan Kadıköy'de de canlı olarak taraftarlarımızın gelişini vereceğiz. Evet, yirmi yedi numaralı otobüste son geç kalan taraftarları aldı. İşte Galatasaray taraftarları gidiyor sevgili izleyenler. Son olarak yedek polis otobüsleri de buradan Kadıköy'e doğru hareket halinde. Galatasaray, Galatasaray'ımız yirmi kırk beşte Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde Fenerbahçe ile eşleşecek, e, e, karşı karşıya gelecek. Büyük Galatasaray taraftarının Kadıköy'e yolculuğunu canlı olarak ekranlarınıza getirdik.